Debi.
Debi doğru cevap.
Okumuş.
Okumuş doğru cevap. K.
Direktif.
Direktif doğru cevap.
Biriktirme.
Biriktirme doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimizle beraberiz. Tekrar merhaba Nuri Bey.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün keyfiniz yerinde görünüyor zaten.
İyiyim. Gayet iyi. Çok şükür. Elhamdülillah. Her zaman öyle. Çok şükür.
Harika. Görüşmeyeli neler yaşandı?
Vallahi tabii yarışmayla ilgili tepkiler aldık. Güzel tepkiler. Yani günü kazanmak.
Çok güzel.
Zaten benim tek amacım bir günü en azından kazanıp dediğim gibi aileme bir şey bırakmak, bir görüntü bırakmaktı.
Evet.
Özellikle de Yağız Ali isminde bir torunum var, ona.
Harika.
Çok da hoşuma gitti.
Çok tebrik ederim.
Nasipten fazlası olmaz. Bugün olur olmaz. Hiç önemli değil.
Bakacağız ona artık.
Canımız sağ olsun.
Selam göndermek istediğiniz kimse?
Tüm aileme, tüm iş yerimdeki çalışanlarıma, herkese çok çok selam söylüyorum.
Biz de selam söylüyoruz saydığınız isimlere.
Teşekkür ederim.
Gökhan Bey şu an kaç puan? 8300 puanla lider.
Maşallah iyi, evet.
Önümüzde biraz yolumuz var. Ama yapamayacağımız bir şey değil.
Yapamazsak da canımız sağ olsun.
Aynen öyle.
<laughs> Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle. Başlayalım mı ufak ufak?
Tabii ki.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Herhangi bir nesnenin oluşturduğu tomar, öbek.
Küme.
Küme doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Fransızca kökenliymiş, buyursunlar. Bir gereksinimi karşılayacak maddeden çok miktarda alma. İstif.
Stok.
Stok doğru cevap. Beş harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Genellikle plastikten ya da kağıttan yapılmış, içine öteberi konan taşıma gereci.
Poşet.
Değil.
Paket.
Değil.
Torba.
Torba doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl sormuşuz. Arapça kökenli mütebessim sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Tebessüm. Gül, gül, gülen.
Evet, evet. Gibi bir şey.
Gülme. Gülüş.
Mesela ne dediniz?
Gülme.
Hayır, ondan önce.
Gülüş. Gülen.
Ha, ama mesela gülen yüz demeyiz de ne kadar...
Bir harf alalım.
Alalım bir tane. Ç.
Güleç.
Güleç doğru cevap. Gerçekten bazen, yani bazen şu yapay zekanın fişini çekmek istiyorum ama bazen de sanki yarışmacı duyuyormuş gibi harf veriyor. Efendim altı harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Hayvanı istenilen davranışları yapacak biçimde yetiştirme.
Eğitim.
Evet. İki harfli mastarla bitirin onu.
Eğitme.
Eğitme doğru cevap. Yine altı harfli İngilizce kökenli tek kelime bir sözcük bakalım. Gösteri amacıyla ya da bir olaya dikkat çekmek için genellikle açık alanlarda yapılan toplantı.
Gösteri amacıyla.
Evet.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. T. Basit düşünün. Partiler çok yapar, siyasi partiler.
Miting.
Miting doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım. Bir işi veya görevi yasalar uyarınca belli şartlarda yürütme hakkı olan kişi ya da kurum.
Bir şey yasalar uyarınca. Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. İ.
Yetkili.
Yetkili doğru cevap. Nuri Bey 3300 puanımız var. 2 dakika 19 saniyede süremiz var. 11 harf var önümüzdeki 7 soruda kullanabileceğimiz.
11 harf tamam.
Yani dolayısıyla durum hiç fena değil. Panik yapıp laps diye basmanıza gerek yok. Yani bir adım atarak gitmemizde fayda var.
Tamam.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Almanca kökenli bir sözcük soruyoruz. Bak bu Almanca kökenliymiş, görüyor musun? Gelsin bakayım. Kalıtım bilimi anlamına gelen Almanca kökenli bir sözcük.
Genetik.
Genetik doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Hiç ummadığı, düşünmediği bir anda karşılaşma. Tesadüf etme.
Rastlama.
Rastlama doğru cevap. Yine 8 harfli Fransızca kökenli yapım eki almış. Bakalım nasıl sormuşuz. Belirli bir süre içinde uygulanan mevsimlik anlamına gelen bir sıfat gibi bir şey.
Dönemsel. Dönemsel. Zaman.
Evet, yani mevsimlik dediğimiz zaman hani sezonluk doğru cevap.
Devi. Sezonluk.
Efendim 9 harflerdeyiz. Tek kelime ve bir zarf istiyoruz. Editör yine bizi zarfladı bakalım. Saat gibi kelimelerle birlikte yaklaşık zaman bildiren bir söz.
Saat gibi. Harf alayım.
Buyursunlar. S.
Bir harf daha alayım.
D. Şöyle yani saat 4 nokta nokta buluşalım.
Saatinde.
Değil. Saat 4 saatinde olmaz ya Nuri Bey.
Saat 4 sularında.
Sularında doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz. 2 kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Daha iyi bir duruma gelmek, mutluluğa kavuşmak.
İyileşmek.
Değil.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. H.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. O güzel yerden geldi.
Olmak.
O ne güzel oldu.
Olmak. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Y.
İhya olmak.
İhya olmak doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Tek kelime yapım eki almış, ticaretten geliyormuş. Bilgilere bakınız. Gelsin soru. Kolaylıkla paraya çevrilebilme özelliği fazla olan varlık.
Gayrimenkul.
Likidite. Ne? Değil, değil, değil.
Gayrimenkul.
Harf alın bence.
Harf alayım.
Ş.
Bir harf daha alayım. Harf hakkım ne kadar?
4 harfiniz daha var alabileceğiniz.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Akış.
Evet.
Akışkanlık.
Akışkanlık doğru cevap. Son soru geliyor. 10 harfli bir cevap isteyeceğiz. Birleşik bir kelime, biraz da argo bir tabir gibisinden.
Kaç harf alabiliyorum?
3 harf alabiliyorsunuz. 3 harf alırsanız da 1 saniye arttıracaksınız. Biz uyarırız onu zaten. Gelsin bakalım soru. Görgüsüzlükleri veya bilgisizlikleri dolayısıyla toplumda hor görülen kişiler. Parya.
Ayak takımı.
Ayak takımı doğru cevap. Çok tebrik ediyorum Nuri Bey.
Teşekkür ederim.
Harfe de ihtiyacınız olmadı. Parya'yı duyunca yapıştırdınız <laughs> ayak takımını.
Var ya, evet.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
8600 puan, 19 saniyede arttırdınız. Harika bir yarışma çıkardınız.
Teşekkür ederim.
Siz de öyle düşünüyorsunuzdur diye umut ediyorum.
Sağ ol. Yani kısmet. Bildiğimiz yerlerden geldi.
Aynen öyle.
Bilmeyince de harfler yardımcı oldu.
Öyle diyelim.
Böyle oldu.
Çok evet, zarif bir beysiniz zaten Nuri Bey.
<laughs> Sağ ol.
Hanımlar beyler, biz Nuri Bey'le ay finaline devam edeceğiz buradan ama 3 finalistimiz var geride bıraktığımız. Onlar da harika yarıştılar. Onları da bir alkışlayalım.